Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda altıncı ünitenin normalde sınıfta yapmamız gereken ünite sonu değerlendirmelerini yapacağız. Önce eski nesil sorulardan, daha sonraki videomuzda yeni nesil sorulardan çözeceğiz. Ee, bu soruları önce size fotoğraflatmış olacağım. Bu videoyu izlediğinizde elinizde olmuş olacak ve siz çözmüş olacaksınız zaten. Bakalım. Seda elini tencerenin metal kısmına dokundurunca eli yanıyor ve hemen elini çekiyor. Buna göre Seda tencerenin sıcak olduğunu aşağıdaki duyu organlarının hangisini kullanarak anlamıştır? Duyu organlarımızı biliyorsunuz. Görme organımız, koku alma, işitme, dokunma organımız ise A'dır. Sıcak ya da soğuk olduğunu, yumuşak, sertlik gibi dokuları, duyularımızı e, dokunarak anlarız diyoruz o zaman. Hızlıca geçiyorum bu basit soruyu. Aşağıda iki ayrı kurbağa ile yapılan deney basamakları verilmiştir. Birinde beyni çıkarılıyor, duyu organları ve hareket olmadan yaşamış. Omurilik soğanı çıkarılmış, kurbağa ölmüş. Bakalım hangisi çıkaramaz? Omurilik soğanı hayatsal olayları kontrol eder. Evet, hayat düğümü deriz. Ee, omurilik soğanı, beyin ve omurilik soğanı birbiriyle bağlantılı çalışır. Beyin olmadan istemli hareketler yapılamaz. Canlı omurilik soğanı olmadan yaşayamaz. Hangisi çıkarılamaz diyor. Hangisini çıkaramayız? E, omurilik soğanı olmadan yaşayamaz. Beyin olmadan istemli hareketler yapılamaz. Evet, istemli hareketlerimizi yapamadık. Beyin ve omurilik soğanı birbiriyle bağlantılı çalışır. Birbiriyle bağlantılı çalışmadı. Beyin çıktığında ölmesi gerekiyordu. Fakat sadece duyu organlarını kullanamadı. O zaman Bursa'dır cevabımız. üçe bakalım. Yukarıdaki metinde bir, iki, üç ile ifade edilen olaylar sinir sisteminin hangi organları tarafından kontrol edilir demiş. Eda odasında bir süre gitar çalmaktadır. Gitar çalma öğrendik. İkinci aşama neye geçti? Omuriliğe geçti. Yüzme gibi, bisiklete binme gibi diye örnek vermiştik. Belli bir süre sonra acıktığını, acıktığını hissedecek. Kim diyor sana acıktın hadi yemek ye diye? Beynimiz. Tostunu yemeye başlar. Yediklerini sindirirken istemsiz hareketler, sindirme, omurilik soğanı, tostunun lezzetli olduğunu düşünür. O zaman doğru cevabımız Adana. Dörde bakalım. Aslı nezle olduğu için burnu tıkanmıştır. Yediği yiyeceklerin tadını algılayamadığı, algılayamadığını fark eden Aslı bu yiyeceklerin önceden kendisine daha lezzetli geldiğini söylüyor. Aslı'nın tat almasındaki bu değişikliğin nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Tat algılama diğer duyu organlarını etkilemez. Burnu tıkanması bütün duyu organlarını etkiler. Bütün duyu organları ile ilgili herhangi bir bilgi vermemiş. Sadece tat alamadığını vermiş. Tat alma ile koku alma birbirini tanımlayan, tamamlayan duyulardır. Burnu tıkandı, tat alamadı, kokusunu da alamadı. O zaman doğru cevabım Ceyhan'dır. Bakalım, yiyeceklerin tuzu yoktur. Bu da gene alakasız bir şık olmuş. Ceyhan'dır diyoruz arkadaşlar. beş.
Özge'nin kuşu uçarken sert bir şekilde duvara çarpar ve düşer. Kısa bir süre sonra da kuş ölür. Veteriner kuşun ensesinden aldığı sert darbeden dolayı öldüğünü söyler. Birinci sorudaki, pardon ikinci sorudaki kurbağa ile alakalı bir soru gene. Erdal kitapta okuduğu bu olayı kuşla ilgili aşağıdaki sonuçlardan hangisine oluşur? Şimdi ölüyor. Sonunda ölüm varsa eğer beyin hasar görmemiştir. Beyincik denge organıydı. Sadece dengesini kaybeder. Omurilik zedelenmiştir de diyemeyiz. Felç geçirir. Omurilik soğanı zedelenmiştir. Hayat düğümü deriz. Hiçbir organı, iç organı çalışmaz. O zaman doğru cevabımız Denizli'dir diyoruz arkadaşlar. Hemen geçtim. Kaçıncı sorudayız? Altıncı sorudayız. Numaralanmış kutucuklarda görme olayı sırasında ışığın izlediği yol aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Bir kere güneş ışık ışınları, güneş ışık ışınları saydam tabakaya gelir gözümüzdeki. Bakıyorum daha sonra gözümüzdeki görme siniri, beyin, sarı leke göz bebeğine gelir. Saydam tabakadan geçen ışın göz bebeğimize gelir. Göz bebeğinin arkasında göz merceğimiz bulunur. Göz merceğinden de bunun sıralamasını göreceğiz zaten. Sarı lekeye gelir. Sarı lekeden gene e, görme sinirlerine, görme sinirlerinden de beynimize gelerek görme olayı gerçekleşir. Bunu göz ünitesinde göreceğiz arkadaşlar. Duyu organlarını aslında atlayacağım. Atlamam gerekiyor. Kulak gene organ bağışı ile ilgili bir sorumuz var. Organ bağışı yapmak için on sekiz yaşını doldurmak gerekir. Organ nakli toplumsal dayanışmayı arttırır. Doğru ve yanlış e, oku yönünde ilerlediğinde hangi çıkışa ulaşılır diyor. Organ bağışı yapmak, yukarıda verilen ifadeler doğru ise doğru, yanlışsa yanlış olarak işaretleyin diyor arkadaşlar bize. Bakalım hangi çıkışa ulaşacağız. Organ bağışı yapmak için on sekiz yaşını doldurmak gerekir. Doğrudur. Organ nakli toplumsal dayanışmayı arttırır. Doğrudur. Bunu daha ayrıntı olarak konumuz geldiğinde göreceğim. Araya girdiği için, önemli olduğu için ön bilgi olsun diye verdik. Atlıyorum. Gözü de atladım. Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler oyununu izlemeye giden öğrenciler cücelerin gerçekten kısa boylu olduğunu görürler. Bu durum aşağıdaki hormonların hangisinin eksikliğinden kaynaklanabilir? Hangisinin eksikliğinden kaynaklanabilir? Boyu uzamamış, büyümemiş, büyüme hormonunun eksikliğinden kaynaklanır. Burada büyüme olmasa arkadaşlar diğerlerini düşündürecektim size ama burada büyümeyi vermiş. Büyüme hormonunun eksikliğinden kaynaklıdır diyoruz. Hipofiz bezi. Ee, bakıyorum bunu da geçtim. Zararlı alışkanlıklar. Bakalım. Öykü içinde bulunduğu dönemle ilgili annesine sorular soruyor. Buna göre Öykü ve annesinin ergenlik dönemiyle ilgili diyaloğundan aşağıdakilerden hangisi çıkarılabilir?
Öykü demiş ki, sivilcelerim ne zaman iyileşecek anneciğim? Annesi, cildini temiz tutup sivilcelerine dokunmadığın zaman, dokunmadığında zamanla iyileşir. Bedensel değişimlerim ne olacak? Göğüslerim büyüyecek, adet kanaması başlayacak, kalçanda yağ dokusu birikecek demiş. Bakalım hangisi çıkarılabilir diyor. Zararlı alışkanlar büyüme ve gelişmeyi olumsuz etkiler. Herhangi bir zararlı alışkanlıklarla ilgili bilgi yok. Arkadaşımız bizi farkında olmadan yanlış yönlendirebilir. Arkadaşlıkla ilgili de bir şey yok. Ergenlik dönemi sorunsuz geçirebilmek için ailemizle sağlıklı iletişim kurmalıyız. Merak ettiklerimizi, bilmediklerimizi en yakınımız olan, bize doğru cevabı verecek olan anne babamızla paylaşmalıyız. Onlardan öğrenmeliyiz. Sosyal etkinlikler ergenlik dönemini sağlıklı geçirmemizi sağlar. Burada e, öykünün sosyal çevresiyle ilgili de bir bilgi verilmemiş. O zaman hangisi olacak? C şıkkı diyoruz. on beş. Vücudumuzdaki iç salgı bezlerinin bulunduğu yerler görselde verilmiş. Hangisi yanlıştır? A. Büyüme hormonu demiş. Büyüme hormonu hipofiz bezi doğrudur. B. Böbrek üstü bezi adrenalin salgılar doğrudur. D. Eşeysel hormon e, doğrudur. C. Tiroksin hormonu. Tiroksin hormonu nerede olacaktır? Burada olması gerekirdi. Burada salgılanan aslında pankreasımızdan insülin ya da glikagon hormonlarıdır diyoruz arkadaşlar. Geçtik. Bu kavram haritasına bir, iki, üç numaralı boşluklara aşağıdakilerden hangisi gelmelidir diye sormuş. Boşluk doldurma gibi. Ee, bire öyle bir şey yazacağız ki görevi olacak, yardımcısı akciğer olacak. Ee, sistemlerimizden bir tanesi olacak. Zaten sistemlerden bir tanesini vermiş. Hmm. Buradan bulamadım. İkinin yardım etmesini istiyorum. Birin görevidir, görevlidir. Bir de görevlidir. Hmm. O zaman buradan çağrışım yaptıracak bana. Mide sindirimde görevlidir. Böbrekler boşaltımda görevlidir. Omurilik sinir sisteminde görevlidir. Böbrekler boşaltımda görevlidir. Hmm, tam da bulamadım. Heh, temizler diyor bakalım. Bu güzel bir şey. Teknolojiyle böbrek nakli. Aa, böbrekle ilgili bir şey olacak o zaman. Hemen döndüm. Böbrek, böbrek. Omurilikle mideyi eledim o zaman. Ee, karaciğerle proteine bakalım. Temizler. Protein karaciğer temizler. Böbrekler. Hmm, şimdi şuraya bakalım. Bu temizler bize yardımcı olacak sanki. Neyi temizler? Bir dakika şöyle attık. Sildiklerimizi okudum ben galiba. Kan ve karaciğer. Heh, şimdi oldu. Neyi temizler? Böbreklerden gelen kirli kanı kim kanımızı temizler. Öyle değil mi? O zaman doğru cevaba yaklaştım sanki. Boşaltımda görevli olan böbrekler kanımızı temizler diyoruz.
Adrenalin hormonu enjekte edilen sağlıklı bir tavşanda aşağıdaki olaylardan hangisi görülmez? Adrenalin neydi? Heyecanlandığımızda, korktuğumuzda o kalbimizin pır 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 atışına se- sağlayan, sebep olan hormonumuzdu diyoruz. Kan şekeri artar mı? Evet, kan şekeri artar. Bu saydıklarımızdan biri. Soluk alma hızlanır mı? Evet. Kan basıncı artar mı dolayısıyla? Evet. Kalp atış hızı yavaşlar. Aksine hızlanır diyoruz arkadaşlar. Doktora gittiğinizde, gittiklerinde tablodaki rahatsızlıklarını söyleyen kişilerden hangilerinin rahatsızlığının sebebi alkol olamaz diye soruyor. Alkol olamaz. Metin demiş ki karaciğerim ağrıyor. Karaciğeri alkol yok eder mi? Evet. Mideme ağrı ve yanma hissediyorum. Alkol zarar verir mi mideme? Verir. Hmm. Konuşmada ve yürümede zorluk çekiyorum. Evet. Boğazımda yanma hissediyorum. Bu muhtemelen bademciklerin enfeksiyonuyla ilgili bir durum. Boğazımda yanma oluyor demiş. Komik bir güzel, komikle güzel arasında bir soru olmuş. on dokuz diyoruz. Grafikte K L M mahallelerinde günlük kullanılan sigara paketi sayıları verilmiştir. Buna göre aşağıdaki cümlelerden hangisi yanlış işaretlenmiştir? Mahallede yaşayan kişi sayısı eşitmiş. O zaman N'nin durumu çok kötü. on dokuzuncu soru. N mahallesindeki kişilerin akciğer kanserine yakalanma riski artar. Çünkü çok fazla sigara tüketiliyor. Doğrudur. K mahallesindeki kişilerin siroza yakalanma riski vardır. Evet vardır. Çünkü gene de içiyorlar. Az da olsa içiyorlar ama diğerlerine göre kıyaslayacağız tabii burada. O zaman diğerlerine göre, yani L ve N'ye göre riski vardır. M'den fazla, diğerlerinden azdır diye yorumlayalım bu soruyu. M mahallesindeki kişilerde görme ve konuşma bozukluğu gerçekleşir. Yanlış. E, sigarayı az tüketiyorlar. L mahallesindeki kişilerde denge kaybı, sinir krizleri daha fazla görülür. Ona göre N var. N daha çok tüketiliyor. O zaman N'de daha çok görülmesi gerekiyor. Bu soruda kıyas yaptığımız için hani başına buyruk cevap veremiyoruz aslında. Evet, doğru gibi geliyor insanın, böyle doğru diyesi geliyor ama hemen diğeriyle kıyaslamaya gidiyoruz. O zaman Denizli yanlış bir cevap oldu arkadaşlar. Bakalım. yirmi. Uyarı iletimi ile ilgili bilgiler yanlış sıralanmıştır. Buna göre ifadelerden hangileri yer değiştirmelidir? Ee, bunu da diğerlerini anlattıktan sonra, duyu organlarından sonra daha iyi anlayacaksınız ama hemen vermek istiyorum. Uyarılar bir kere sinirler tarafından alınır. Uyarı mesaj şeklinde taşınır daha sonra. Mesaj değerlendirilir, cevaplandırılır. Organ ve yapılarda tepki oluşur. Biliyoruz aslında biz bunu. Uyarılar sinirler tarafından alınır. İlk önce sinirlere gelmesi lazım. Sinirlerin alması lazım. Daha sonra uyarılar mesaj şeklinde taşınması lazım. Tamam.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.